Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Baymak Novadens kombinin kurulumunu anlatacağız. İlk açılışta elektriği verdiğiniz şartel açık. On off tuşundan açtınız. AP yazar, hazırlık yapar. AP hazırlık süresi 1 dakika ile 5 dakika arasında sürebilir. Tuşları anlatacak olacak. Açma kapama tuşu sağdaki, soldaki reset tuşu. Bu gördüğünüz petek resmi. Petek resmi artı petek resmi eksi. Gördüğünüz gibi petek resmi açık. Şu anda alev resmi de var. Yani devreye girdi ve 35 derecede ısıtıyor. Petekler şu anda 42'ye ayarlı. 42'ye kadar yavaş yavaş yükselir. Kendisi ayarlar dönüş sıcaklığına göre. Bunu yazın yaz konumunu almak için yapmanız gereken, şu an yaz mevsimindeyiz. Eksiye basılı tutuyorsunuz. Sonuna kadar kısıyorsunuz. Birincisi bu. Kazayla açılırsa en azından gaz harcamasın, sadece elektrik harcasın. İkincisi, şuraya bastığınızda bakın kalorifer söndü, sadece musluk yandı. Musluk yandığı zaman bu yaz konumu demektir. Kalorifer devrede değil, sadece sıcak su devrede. Yazın bu konumda kullanacaksınız. Musluk sıcaklığını da buradan ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şu an 51 dereceye ayarlanmış. Banyoda kova kullanıyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama sadece duş kullanıyorsanız bunu yazın 37-38 dereceler, 39-40 dereceler soğuk su karıştırmayacak kadar. Sadece sıcak suyla idare edecek şekilde ayarlarsanız hem baca gazından tasarruf edersiniz. Kaybınız çok fazla olmaz bacadan. Hem de yanma, haşlanma riskiniz olmaz. Üçüncü faydası da muslukların contası, aç kapa muslukların kartuşları çabucak kireçlenmez. Dördüncüsü, cihazınız kireç yapmaz, uzun ömürlü olur. Dolayısıyla bunu hiçbir zaman 45'leri geçmeyiniz. Kışın bile tavsiyemiz. Son, eğer kovayla yıkanıyorsanız 50 derece düşünülebilir. Banyo kovası, kurna ve benzeri hamam tarzı kullanıyorsanız düşünülebilir. Ama duş durumunda 42 ile duruma göre 37 arasında bu ideal olacaktır. Bu da ayarlanmış oldu. Musluğu açtığımızda çalışır. Dördüncü olarak tekrar bastık. Off'a geçti. Bu tamamen kapalı demektir kombi. Kullanmadığınız zaman bu şekilde kapatın. Gidip şartelden tamamen kapatmayın. Niye? Hiç kullanmasanız bile, güneş enerjisi olsa bile bu kombi günde bir sefer pompasını devreye sokar ki pompa kilitlenmesin. Eğer siz bunu şartelden kapatırsanız, böyle off değil de şartelden tamamen kapatırsanız pompası kilitlenebilir. Servise para verirsiniz. Açma kısmına tekrar bir hata aldığınızda, hata kodu varsa, çalışmıyorsa önce ocağa bakın. Ocağa gaz geliyor mu? Gaz gelmiyorsa saatin üstünde solenoid bir valf olabilir. Oradan solenoid valfi açın. Sonra buradan kombinizi resetleyin. Baştan başlasın. Eğer aynı hata kodunu almaya devam ediyorsanız servis çağırın. Veya kanalımızda kombi şofben arızaları kısmından arızalara bakabilirsiniz.
Bakın bu şekilde kalorifer konumu. Hem yaz, yani hem kalorifer çalışır hem de sıcak su çalışır. Sıcak suyu açtığınızda bu yazın olmayacak. Bu kış konumu. Yazın bu konumda olacak. Gördüğünüz gibi şu an pompa sustu. Diğer konumda olsa pompa sürekli çalışır. Ayrıca bir pratik bilgi daha. Yazın mutlaka bütün peteklerinizin vanalarını açın. Petekleriniz kireçlenmesin, vanaları bozulmasın. Özellikle termostatik vanalar açılmalıdır. Bu videomuzda faydalı olduysa paylaşın, herkes öğrensin.